Bu gün gerçekleşti. Geçti o geçit olan tüm kanunları neler yıl dünya öldü, olmayabilir. En azından, tüm koşullar hiçbir şekilde bu katkıda değildir. Coronavirus, kapalı sınır, deli ısı. Ama öğrenmek için planları hakkında Cumhuriyet için güç, görmek gerekir Rus haber vermek, bu güç, birkaç gün düşünme ve gibi yankılandı biraz bozuk ama çok tanınabilir. Aynı haber yerel bir yorumu. Ve sonra başladı yorucu bir prova altı sekiz saat her gün. Yılında askeri okul, antrenman neredeydi? Dışarıda iki hızlı, çünkü dayanacak bu tam cephane, sağlık maskeleri ve lastik eldiven olabilir hepsi değil. Birçokları için bu bir prova, daha fazla dayanıklılık testi. Ve eğer Rusya'da gitmek, askeri personel, öğrenciler ve onlara öğretmek insanlar, tecrübeli olan bu konuda, Lugansk çok göz gitmek işsiz, inşaat işçileri, taksi şoförleri, dünkü madenciler. Bu yol haritasında, kendi yetenekleri, tekniği, eğitim düzeyi, sayıda asker. Bu fırsat düşman korkutmak, gücünü göstermek için bir şans. Uzun bir süre ara verdik. İlk ile bağlantılı, takvim, tatil yoktu, sonra oldu, karantina. Her yerde olduğu gibi, bu süre içinde çalışmamış yemek yoktu, konserler, çalıştı, home theater aksesuarlar, fırsatlar çıkmaya yerde kimse yoktu. Ve bu geçit oldu, daha bir nefes hava için, çok, hangi çok özledim. Ve başka bir şey oldu, ne yaptım sana, özellikle gerektirmeden bunun için herhangi bir para ve çaba. Bu nedenle, bu çıkış alan gitti çok insan sadece görmek, olmak, insanlar arasında duygusal sürümü almak. Ve ne bir kişi değil, bir inanç tekniği ve kapsamı tatil yapmamışlar kimse kayıtsız. Biz görüyoruz, tüm yerel savaş, ağırlıklı olarak insanların yanında, acele eve, normal bir kıyafet. Yani, biz biliyoruz ki, onlar hizmet, ama değirmen taşı yerel ordu geçti yüzlerce olanlar sadece beslemek için bir aile. Ve bu geçit gösterdi ki, başka bir kişi asker, festival, tören, tonlu. Ve bu, kesinlikle, vurdu. Çünkü tam olarak ordu tüm bu farklı insanların birçoğu da almazdım. İleri sürülen yüzden fazla adet askeri teçhizat için geçit vurdu. Ancak hiçbir tüm gibi değildi yakalanan silah, preslenmiş Ukrayna ordusu, okur gibi bir şehir efsanesi. Askeri ile yürüyüş sütun filme dişli zaten otobüslerden ne çok andıran bir otobüs pop yıldızları hangi yan yolda. İlginçtir ki, bunların çoğu askeri üniforma giymiş bir asker ve Sovyet ordusunun İkinci Dünya Savaşı. Savaş ve anısını savaşta bir satın ölçekte büyük bir karnaval, ne zaman, bahanesiyle kendini gömer bir fikir militarize bir toplum. Ve tanım altında mücadele Nazizm giderek uygun bir şey değil karşılık Rusya ideoloji. Ama burada olmak için çok da bir yük, hayat uygulayan, insan hak ve özgürlüklerinin, vermez normal bir hayat yaşamak için, sık sık eşit geçim.